Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle korona döneminde Kore'ye taşınmakla ilgili sohbet edeceğiz. Ben Kore'ye ilk geldiğimde korona yoktu ama ikinci gelişim, yani bu son gelişimde korona vardı ne yazık ki. Koronada ilk başta size birazcık vize almayla ilgili konuşup ondan sonrasında Kore'deki korona serüveninden bahsedeceğim. İlk başta bu vize alma süreci benim için birazcık sıkıntılıydı. Daha doğrusu ben okula kabul edildikten sonra okulun istediği bazı belgeler vardı. Mesela diploma tarzı bir şeyler istiyorlardı ve lise diploması ben yani kaybetmiştim. Hani ilk zamanlarımı hatırlıyorum, diplomayı aldığımı hatırlıyorum ama sonrası bende yok. Sadece bir dosyaya koyduğumu hatırlıyorum. Neyse, o dosyayı bulamadım. Bu yüzden benim tekrardan Milli Eğitim'e ya da okula gidip belge almam gerekiyordu. Bir de okuldan başka bir belge daha almam gerekiyordu diye hatırlıyorum. Ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Sadece liseme gidip almam gerekiyordu. Ama o sıralar Türkiye'de korona durumu çok fazla, yani aşırı katıydı ve böyle işte dışarı çıkma yasakları falan olduğu dönemdi. Hatta o zamanlar yani bir hafta kadar oldu, çok fazla olmadı ama adaya giriş çıkışlar da yasaklanmıştı. Daha doğrusu hani adaya vapurlar gitmiyordu hiçbir şekilde. Ve benim <laughs> okulum, lisem adadaydı. Yani benim o belgeyi almam gerekiyor ama ben adaya gidemiyorum. <laughs> Böyle saçma salak bir durumdaydım. Ben de Milli Eğitim Bakanlığı'na gittim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda durumu anlattım. Dedim ki benim böyle böyle belge almam gerekiyor ama ben okula gidemiyorum. Hani çünkü adaya şu an girişler yasak. Bana bir yardımcı olunuz. Sonra orada böyle herkes kimse böyle bir durum yaşamadığı için şu zamana kadar herkes böyle birbirine anlatıyor durumu. Her çalışan birbirine anlatıyor ve bir türlü yardımcı olamıyorlar. En sonunda ben yani birebir Milli Eğitim Bakanlığı'na gittim. En son çareyi orada bulduk. En sonunda o bana verdi belgeyi. Öyle aldım ve işte ondan sonra gidip onu onaylattım. O belgeleri onaylatma dönemi de çok sıkıntılıydı. Çünkü yine hani korona döneminden kaynaklı sanırım. Tüm sistem çökmüştü ve sadece İstanbul'un İstanbul ana binası olan bu valilik ana binası, sadece onda sistem varmış. Ve ben bunu öğrenene kadar, bana bu bilgiyi verene kadar ben 3 tane valilik gezdim. Yani üçü de böyle çok ayrı yerlerdeydi. Çünkü ilk gittiğim valilik bana gitmemi söyledi.
Bu Atatürk Havalimanı'nın olduğu yerde bir tane valilik varmış. Ben sırf onun için havalimanına kadar gittim. Böyle ıssız, orayı eğer o havalimanından çıkıştaki o valiliğe gittiyseniz de onun yolu da toprak yol, biliyor musunuz? <laughs> Öyle bir yoldan geçtim. Orada da sistemin olmadığını söylediler. Ondan sonra onlar da farklı bir yere yönlendirdiler. O da cehennemin dibindeydi. Oradan da farklı bir yere gittim. Yine cehennemin dibine gönderdiler. Bir de upuzun bir sıra bekledim ben. Çünkü o dönem bir belge dağıtıyorlardı. Ne belgesi olduğunu bilmiyorum. Yani böyle millet kuyruk olmuştu. Yine koronadan dolayı bir şeydi diye hatırlıyorum ama neyse. Ben o belgeleri almak için yani günlerce valiliklerdir, işte milli eğitimdir falan filan gezdim durdum. Neyse ben bir şekilde belgeleri topladım. Ondan sonra zaten zar zor yine randevu aldım şeyden, bu Kore konsolosluğundan. Zar zor veriyorlar. Yani iletişim o kadar zor ki korona döneminde böyle bir ne denir? Hani sırf Kore konsolosluğu değil, diğer yerler de öyle. Yani Türkiye'de tamamen iletişim kopmuş gibi bir şeydi. Neyse yine dediler ki bize normalde bir haftada sizin şeyiniz çıkıyor, vizeniz çıkıyor. Ama korona döneminde sizin vizeniz en az 2 hafta sürer. Ve bunun çıkıp çıkmayacağından da size garanti veremiyorum. Hani eskiden çıkmış ama şimdi çıkmayabilir size dedi. Ben de bilet almıştım yani. <laughs> Ne? Nasıl yani? Ben eğer tam 12, o bahsettikleri tam 12 gün içerisinde hazırlayıp verirlerse anca o zaman yetişebiliyorum benim aldığım bilete, yani uçağa. Yani <laughs> dedim nasıl yani, ne saçmalıyorsun sen? Bir yani daha fazla da uzun sürebilir yani. O 12 gün değil. Hani 12 gün, en az 12 gün diyor. Neyse ben birazcık sıkıştıra sıkıştıra sürekli sora sora şey yaptım artık hani. Sürekli sorgulaya sorgulaya, araya araya, sıkıştıra sıkıştıra birazcık hızlandırdım işleri böyle. Neyse. Aldım. Sorunsuz bir şekilde aldım. Yani tam 12 gün mü sürdü? O civarlarda bir şeye sürdü. Yani 2 hafta bile zar zor sürmüş olabilir. Neyse aldım. Asıl <laughs> problem zaten şeyden başladı. Bu uçağa binmeden 2 gün öncesinden itibaren sizin korona testi yaptırmanız gerekiyormuş. Bunu yaptırmaya gittim. <laughs> Ben hani bir belge lazımmış o korona testini yaptırabilmeniz için, hani para ödediğinize dair. Ben bunu ATM'den yaptım. ATM bana hiçbir belge vermedi. Yani Ondan sonra ben gittim, dedim ki ben böyle böyle bir belge almadım ama parayı yatırdım. Yani eğer benim yatırımıma, hani hesabınıza bakarsanız zaten Bilgesu Alkan adına işlem görürsünüz yani. Yok, bana belge getirmen lazım dediler. Dedim tamam o zaman ben para iadesini nasıl alacağım o zaman? Dediler ki dilekçe yazarsın da verirler ya da vermezler. Dedim peki. Ondan <laughs> sonra tekrardan gittim, para yatırdım. Dilekçe işini sonraya bıraktım. Çünkü 2 gün içerisinde uçmam gerekiyor. Tekrardan yatırdım, getirdim. Ondan sonra bana aşı vuruldu. Ya aşı değil işte, test yapıldı. Ondan sonra ben dilekçemi yazdım, babama verdim. İşte babam da kargoya yolladı. Ama asla o para geri gelmedi yani. Öyle puf oldu gitti. Neyse, yine o şekilde bir şekilde halletmiş olduk. 2 kere yatırmış olsak da. Asıl yani ultra hani asıl problem buna dedim ama ultra problemim benim Kore'ye gidince oldu. Şöyle, <laughs> ben Kore'ye vardım. Kore'ye gittiğinizde normalde sadece hani geçiyorsunuz şeyden, pasaport kontrolüne. Ondan sonra hiçbir işlem yapmadan direkt bavullarınızı alabiliyorsunuz. Ama bu koronada bir masa tarzında bir şey yapmışlar. Yani birden fazla masa var ve bu masalarda işte sizin bilgilerinizi, ah elim acıdı. Sizin bilgilerinizi alıyorlar. İşte ne amaçla geldiğini, kalacak yerinin neresi olduğunu falan soruyorlar. Senin burada, yani Kore'de tanıdığın birinin olup olmadığını, seni garantörün olacak insanın olup olmadığını soruyorlar. Yani birini aratmanız gerekiyor sizin Kore'de. Ben de aklıma kimse gelmedi açıkçası. Hani bir de sabahın körü, dedim bu saatte kim uyanıktır hani. Neyse, arkadaşımı arattırdım. Açmadı. Sonra diğer arkadaşımı <laughs> arattırdım. O da açmadı. Diyor, birinin açması lazım diyor. Dedim yok yani, başka düşünüyorum. Yok, aklıma gelmiyor. Arkadaşlarımın hepsini aradın. <laughs> Yani ondan sonra aklıma sadece öğretmenim geldi. Benim 2019'dayken TOPIK kursum vardı. Orada öğretmenim vardı. Ve beni çok seviyordu. Çok sağ olsun. İşte onun telefon numarasını verdim. O da açtı sağ olsun. Dedi evet tanıyorum böyle birini. Evet yani garantörüm falan filan dedi. O şekilde ben ülkeye girebildim. Ama böyle bayağı o anda hani stresten ter döktüm yani. Kimse açmayacak da beni ülkeye almayacaklar diye. Ondan sonrasında telefonuma bir App yüklediler. Dedi ki hani şu anda senin ateşini ölçüyorum. Bu ateşini gir. Ondan sonra günde işte 2 kere miydi, 3 kere miydi ne? Belli saat aralıklarında ateşine girmen gerekiyor. Yok hani ve aynı zamanda senin aynı alan içerisinde olman gerekiyor. Eğer çok hareket edersen ya da uzun zaman hareketsiz kalırsan biz bir problem olduğunu algılarız ve o zaman geliriz. Böyle söylediler. Ondan sonra hiçbir şey, yani hiçbir sorun olmadan biz gittik. Yani ilk başta Seul otobüsüne bilet aldık. Ondan sonra normalde duraklarda bırakıyorlar sizi ama bizi bu sefer korona yapılan yerlerde bıraktılar. Bizim Yongsangu şeyindeydim. Benim yurdum Yongsangu'da. Bizi de oranın Yongsangu'nun korona yapılan yerine bıraktılar. Oradan da yani okul mu ayarladı yoksa devletin miydi bilmiyorum ama bizim yurda kadar bizi bırakan bir shuttle tarzında bir, hani sadece iki kişiydik biz. Sadece iki kişiyi alan, hani direkt yurdun oraya bırakan bir araba ayarlamışlardı. O şekilde biz yurda kadar geldik. İlk önce yine test olduk o korona binasında. Yine test olup geldik o shuttle'la. Ama shuttle bizi yokuşun üst şeyinde bıraktı, önünde bıraktı. Dedi ki ben oraya giremem. Sürekli çok fazla araba girip çıkıyor oraya. Eğer girersem çıkamam dedi. Tam bir Türk kafası yani. İşte dedik ki yani bavullarımız var. Bir de hani ikimiz de şeyiz yani Türkiye'den gelmişiz okumaya. Uzun zaman burada kalacağız diye hani üçer bavulluyuz. Bir de hani üçer bavulun yanında artı sırt çantaları, el çantaları falan var yani. Dedik ne? Hani bize şu yokuşu 3 bavul bir de çantalarla çıkma diyorsun. Hani üçer bavul bir de hani sadece benim 3 bavulum var. Arkadaşımın da 3 bavulu var. Yani bıraktı öyle bizi. Yani attı direkt çantaları öne o şeye yola. Bizi de bıraktı. Gidersiniz dedi. Dedim peki yani ne yapalım? Hani bir de anlamadığım şey şuydu. Hani tamam bizim çıkmamamız gerekiyor ama hani daha yoldayız zaten, bunu da biliyorlar. Ben şu an gitsem bir tane markete ya da bir yere gezmeye gitsem kim ne yapacak? Kim nasıl algılayabilecek? Yani belki ben evime gitmeye çalışıyorum o sırada. Yani <laughs> dedim bu nasıl bir güvenlik? Ben şu an bir insanla iletişime girsem ne olacak? Hani eğer ben koronaysam ve sen bunun için bu önlemi alıyorsan bu nasıl önlem? Neyse yani o sırada tam biz böyle zar zor ıkına ıkına çıkmaya çalışırken böyle önden bir tane bavulu tekmeliyoruz, fırlatıyoruz, iki bavulu sürüklüyoruz falan. Öyle bir şekilde gitmeye çalışırken bir tane motor durdu. Bir tane amca.
Şey dedi, hani Sukde'ye, şey, bizim okulun kısaltması Sukde. Dedi ki Sukde'de mi okuyorsunuz dedi. Onun yurduna mı gidiyorsunuz? Evet dedik. Dedi ki benim kızım da orada okuyor. İşte ben size yardım edeyim falan dedi. Dedik yani yardım edebilirsen çok mutlu oluruz ama hani senin de motosikletin var falan yaptık böyle. Adam kucağına aldı. Böyle bacaklarının arasına sıkıştırdı bavulları. Yani birer birer böyle götürüp getirdi. Biz de o sırada ıkına ıkına yine çıkartmaya çalışıyoruz. Hani biz nereye kadar götürürsek kârdır diye. Adam böyle 2-3 sefer geldi götürdü, geldi götürdü. Onun sayesinde yolu yarıladık yani. Ondan <laughs> sonra bu ana yurt bina, bizim yurtlar ikiye ayrılıyor. Yabancılar için ve Koreliler için olmak üzere. Yabancılar, yani Korelilerin ana bir tane, toplamda sadece bir tane binası var. Ama yabancıların birçok binası var. Çünkü Korelilerinki ultra büyük bir bina. Bizimki normal apartman binaları. Neyse, apartman binaların <laughs> arasında ana yabancı yok, yabancılar için olan ana yurt binasına gittik ilk önce. Orada bize hani belgelerimizi falan verdiler. Bir de kayıt işlemlerimiz falan oldu. Neyse, o binadan tekrardan bizim kalacağımız yurt binasına giderken yine yokuş vardı. Ve onda yokuşu hani öyle bir daha o şansı nerede bulalım? O adam hani bir şanstı bizim için. Bir daha öyle bir şey olmadı. Biz kendimiz taşımamız gerekti. Bir de hani o sırada ben böyle apar topar hani yurda göstereceğim diye pasaportumu çıkartmış bulundum. Neyse, pasaportu en ön gözlerden bir yere koymuşum. Sen o <laughs> bavulları çıkartırken o pasaportu düşür mü? Yani şu hani Kore'ye geldim. 2 saat içerisinde hani sadece 2 saat dışarıda kaldım. Ki o dışarıda kaldığım süre boyunca kontrol içerisinde olmadığım sadece o 1 saat bile değildi. Yani o 1 saatte sen pasaportunu nasıl kaybettin? Kaybettim. Pasaportu hiçbir yerde bulamadım. Yani bunu da nasıl fark ettim? Karantinaya girdik 14 gün boyunca ve hani diyorum bende bir eksiklik var. Ben her şeyi yerleştirdim odaya ama pasaportu hatırlamıyorum. Bir de hani o sıralarda sanırım pasaportun fotoğrafı falan da ihtiyacım vardı. Dedim, pasaport yok. Yani hiçbir yerde bulamıyorum. Sonra yurda mail attım. Dedim ki böyle böyle ben pasaportumu bulamıyorum. Pasaport sizin ofisinizde mi acaba? Hani belki unutmuşumdur oraya. Yok, pasaport yok dediler. Dedim acaba hani diğer çalışanlar falan görmüş olabilir mi? Öğretmenler, bu çalışan öğretmenler mi denir? Öğretmen diyorduk biz onlara, her neyse. İşte öğrencilerdir falan filan. Onlar da görmüş olabilir mi eğer? Hani bir sorsanız falan dedim. Soracağız dediler ama kimse görmemiş. Öyle.
Yok oldu, puf oldu. Bir de hani ben bunu çok sonradan fark ettim. Bir 10 gün falan geçmişti. 10 gün, yani bir hafta geçmişti. Ve biz Kore'ye adım attıktan 2 gün sonrasında çok sağanak yağış oldu. Yani eğer <laughs> o 2 gün içerisinde o yolda kaldıysa, sokakta falan düşürdüysem eğer zaten o pasaport kullanılmaz hale gelmiştir diye düşünüyorum. Ama neyse, ben bir ümittir, hani kurtulmuştur bir şekilde diye hani sorayım demiştim yani. Bulamadık yani. Problem öyle büyüdü. Yani neyse. Diğer bir problemim şuydu. Normalde ben karantina döneminde size soruyorlar işte. Yemek seçenekleriniz var. İşte yemek almak istiyor musunuz, almak istemiyor musunuz diye. Ben de sordum, dedim ki vejetaryen yemek seçeneğiniz var mı acaba? Çünkü ben vejetaryendim o zaman. Hala öyle gibiyim. Yani ama et yemeye çalışıyorum son zamanlarda. İşte o zaman vejetaryendim ve hani menüyü sordum. Dediler ki bizim menülerimiz etten oluşuyor. Hep vejetaryen menümüz de yok. Dedim o zaman ben hani boş boşuna para vermek istemiyorum yani. O yüzden ödemeyeceğim yemek parasını, bana yemek vermeyin dedim. Tam tempolu bir şekilde anlatıyorken bir anda kameranın şarjı bitti. Neyse, devam ediyorum. İşte yemek seçmedim ben. Bu yüzden Türkiye'den de birazcık hazırlıklı geldim. İşte bardak çorbalar, ondan sonra böyle çerezlerdir, abur cuburlardır, bir şeyler bir şeyler. Yani buldum, hani bozulmayacağını düşündüğüm her şeyi koydum. İşte ekmeklerdir falan filan. Her şeyi de aklınıza gelebilecek bir sürü şey koydum işte. Yemek zulası yaptım kendime. Tabii bu zula dayanmadı. Belli bir, bir hafta falan, bir haftadan belki birazcık daha fazla dayandı, sürdü gitti öyle. Ama ondan sonra yetmemeye başladı. Çünkü sürekli odadayım, hiç kimseyi görmüyorum ve hani yapabileceğim belli kısıtlı aktiviteler var. Bu yüzden sürekli karnım acıkıyor, sürekli yemekler yiyorum. Yani kaldım böyle, dedim ne yapacağım şimdi? Hani alışveriş yapmak istesem nakit ödeme yok. Yani hiçbir şeyde nakit ödeyemiyorum. Hani direkt bir de kapının önüne bırakıp gitmesi gerekiyor. Hani bir de sitelere üye olmam gerekiyor ama sitelerin hepsine telefon numarası gerekiyor. Benim telefon numaram yok. Yani böyle böyle saçma işler yaşadım. Dedim ki en sonunda hani biz, bir de arkadaşım da hemen yan odadaydı. Dedim bir şey yapmamız lazım. Ne yapacağız?
Yani çeşitli çözümler arıyoruz, sürekli siteler bakıyoruz falan hani. En sonunda şu anki benim patronum <laughs> o zaman arkadaşımın patronuydu. Arkadaşım 2019'da geldiğinde onunla çalışmıştı, patronumla. Neyse, onunla iletişim kurmuş. O ona söyledi işte, dedi ki böyle böyle bir durum var, bana yemek getirir misin dedi. O da getirdi çok sağ olsun. Böyle ihtiyacımız olan her şeyi bir kutuya koymuş, getirmiş. Ondan sonra böyle gizli bir kaçamak yaptım. Telefonu ben odaya <laughs> bırakarak arkadaşımın odasına geçtim. Neyse, oradan hemen eşyaları böyle işte bölüştük. İşte benim istediğim şeyleri, ihtiyacım olan şeyleri ben aldım götürdüm. Öyle değiş tokuşlar yaparak bir şekilde hani geçti ama çok zordu. Özellikle o yemek, hani destek gelmeden <laughs> önce gerçekten çok zordu. Yani diyorum en sonunda şu hale gelmiştim. Kıçımı silecek tuvalet kağıdım bile yok. <laughs> Bu haldeydim gerçekten. Yani hiçbir şey yoktu. Bir de yurt hiçbir şey vermiyordu. Tam yemek parasını ödemedik okey ama yani mesela su aldı arkadaşım, su koymuşlardı böyle şey karantinada kalacaklar için. Suyu aldı, bir şişe su aldı. Ertesi gün uyarmışlar, demişler ki siz o sudan alamazsınız, siz yemek parasını ödemediniz. Dedik peki, biz de aşağıda mutfak vardı. Mutfağa inip oradan su alıyorduk yani gizlice. Ne yapalım yani? Şeyde, odada böyle su sistemi falan mı kuralım <laughs> arkadaşım? Yani bu da ayrı bir kafa. Böyle geçti karantinamız. Çok aşırı kötüydü benim için. Ben en sonlarda böyle rüyalar falan görüyordum, kabuslar işte. Bir de o zamanlar rivayetler vardı. Karantinada dışarıda falan yakalanırsanız ya da karantinada kurallara uymazsanız sizi ülkenize geri gönderiyorlar diye. Benim rüyalarım hep şöyle. İşte karantinadayken bir şekilde böyle dışarıya çıkmış buluyorum kendimi. O sırada böyle telaşa kapılıyorum. Böyle çok kaoslu bir rüya şeyleri görüyordum sürekli. Ne geçti gitti. 14. günün sonunda ben dışarıya ilk adımımı attığım anda şöyle oldum. Gerçekten atmam gerekiyor mu? Atarsam bana bir şey yapmazlar mı? Gerçekten dışarı çıkabilir miyim şu an? Yani izin var mı buna? Emin miyiz? Bugün bitti mi gerçekten? <laughs> Sürekli böyleyim değil mi? Hani bak şimdi ne yapacağım ben? <laughs> Niye kaldık? Neyse ilk gün şey yap, hani benim pasaportum yok. Herkes pasaport soruyor. Yani belli işlemler yapmam lazım. Bunun için pasaportum gerekli. Yani bu yüzden de şey dedik, hani ne yapmamız lazım? Okul dedi ki sizin polise gitmeniz lazım, bildirmeniz lazım. Dedik okey. Çıkar çıkmaz polise gittik bu yüzden. Ben daha da tedirginim. Hani diyorum ya bizim şeyimiz bitmediyse. Hani polise gittiğim için şey değilim. Hani pasaportumu kaybettiğim için değil. Benim ya günüm bitmediyse. <laughs> Hani 14 gün olmuş eminim ama kafamda sürekli bu var. Diyorum ki hani Emin miyiz? Gerçekten 14 gün doldu mu? Hani bundan sonra bir gün daha kalmam gerekmiyor mu? Ya polislere gittiğimizde sizin daha karantinanız dolmamış, işte buraya gelmişsiniz falan filan diye bize kızarlarsa ne olacak? Sürekli bunu düşünüp duruyorum. Ama polise hiçbir şey demedi. Hiç kimse hiçbir şey demedi. Yani hiç böyle korktuğum hiçbir şey olmadı. Polis şey dedi sadece. İşte nerede kaybettiğimi falan filan sordu. Ondan sonra sen ümidi kes, bulamazsın dedi. Yani biz kaydı aldık, bildiririz devlete ama sen onu bulamazsın dedi. Bu yüzden yeni bir tane çıkartmanı tavsiye ediyorum dedi. Öyle yani ilk geldiğim anda bomba gibi <laughs> bir olay yaşadık yani. Çok saçma, salak bir şeydi. Yani gerçekten kendimi tebrik ettim yani. Kore'ye geldiğim ilk birkaç saat içerisinde bu büyük bir başarı benim için. Yani o pasaport geri çıkartma olayları da çok uzun sürdü. <laughs> Böyle çok kötüydü yani. Gerçekten kötüydü. Bir de maddi açıdan çok zorladı. Çünkü normalde yurt parası bizim yurdumuzun ucuz. Yani yaklaşık 720 civarındaydı ama biz 1500 ödemek zorunda kaldık. Çünkü korona döneminde geldiğiniz zaman tek kişi kalmanız şartmış. Bu yüzden ne yazık ki bayağı bir zorladı bizi. Allah'tan hani okula en azından burslu girmiş oldum. O zaman hani okula vereceğimizi düşündüğümüz parayı en azından yurda vermiş olduk. Ama yine de kötü geçti bu konuda. Onun dışında Kore'de hani başka zorluk pek yaşamadım açıkçası. Yani geri kalan zorluklar genel olarak Kore'ye ilk taşındığınız anda yaşadığınız zorluklardı. Hani koronanın pek bir etkisi olmadı. Sadece ben okula hani şu an ikinci yılımdayım. İkinci yılımın son dönemindeyim ve ilk defa yüz yüze eğitim görüyorum. Bu da bir kötü etken bence. Yani şimdi ben ikinci sınıfın ikinci dönemindeyim ve okuluma ilk defa ders görmeye gittim geçen hafta. Yani bu üzücü bir şey. Yani gerçekten üzücü bir şey. İlk defa öğretmenlerimi yüz yüze gördüm. İlk defa arkadaşlarımı yüz yüze gördüm. <laughs> Yani üzücü bir durum açıkçası. Yani böyle. Korona döneminde yaşamak, daha doğrusu ilk günler, korona döneminde Kore'ye ilk geliş böyle bir şeydi. Zor ama şu anda daha kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben ilk buraya geldiğim dönem <clears throat> koronanın ilk patladığı dönemdi ve sistem oturmamıştı. Şu anda sistem daha çok oturmuştur ve artık vize almak daha kolay hale geldi. Kore'de böyle vize olaylarını şu an gevşetmiş, öyle haberler aldım. Bu yüzden şu an hani benim yaşadığım bu kadar zorluğu siz yaşamazsınız diye düşünüyorum. Bir de benim kadar salak olmayacağınızı umuyorum. <laughs> Pasaportunuza sahip çıkın.
Yani hiçbir şey yapamadım ben, hiçbir şey. Normalde Kore'ye ilk geldiğiniz zaman da belli bir süre içerisinde sizin yabancı kimlik kartı almak için başvuru yapmanız gerekiyor. Ben o başvuru da yapamadım. Son döneminde yetiştim Allah'tan. Yani böyle çok geriyor sizi gerçekten. Her şey çok geriyor. Bu yüzden dikkatli olun. Pasaportunuza sahip çıkın. Benim gibi kaybetmeyin. <laughs> Evet, bu videoda böyle ana videosu tarzında bir şey oldu. Yani beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok böyle ultra detaylı nasıl taşınır falan diye anlatmadım. Sadece benim başıma gelen olayları anlatmış oldum. Birazcık da komik olaylar oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.